Selamlar sevgili Eurohoops takipçilere. Yeni bir oyuncu transfer analiz videosuyla karşınızdayız. Ee, daha bir gün önce Talen Horton Tucker videosuyla karşınızdaydık. Fenerbahçe haberleri devam ediyor. Bugün de e, Eurohoops'tan Aris Barkas'ın bir haberi vardı. Fenerbahçe'nin e, G League'de oynayan ve kolejde dört sene boyunca oynayan, başarılı dönemlerde geçiren Armando Bacot'la anlaştığı yönünde. Şimdi biz burada bunu e, yorumlayacağız. Armando Bacot kimdir? Nasıl bir oyuncudur? Artıları, eksileri her zamanki gibi analiz edeceğiz. Yani zaten iş kolej deyince, konu kolej olunca da direkt topu Berkay Terzi'ye atarım ben. Bu da benim özelliğimdir. Hemen paslarım abi. Bu bağlantı pasörlüğünü çok iyi yaparız. Yani bu adam kolejde bir efsaneymiş. North Carolina efsanesi ve e, yani double double rekoru onda, işte sayı rekorlarından biri onda gibi böyle küçük küçük rekorları da var. Kolej kariyeri gibi olmadı tabii kariyerin devamı. N B A'de preseason oynadı. Ben biraz daha Summer League döneminden bahsedeceğim. En güncel oynadığı basketboldan. Ee, ama kolej döneminden ve Armando Bacot'tan başla istersen.
Ee, senin de söylediğin gibi hani kolej basketbolunda bayağı göz önünde olan bir oyuncuydu. Zaten e, kolej takip etmeyen birçok kişi bile e, North Carolina deyince bir şeyler biliyordur. Çünkü Michael Jordan'ın mezun olduğu okul, birçok oyuncu çıkardı ve kolejin en köklü okullarından birisi. Ve Armando Bacot orada beş sezon oynadı. Bu yüzden de e, bayağı göz önünde olan bir oyuncuydu. N C A A izleyen kişilerde, özellikle Amerika'da e, çok fazla iz bıraktı o yüzden Armando Bacot. Ee, onun dışında sen de zaten bahsettin. Double-double rekoru onda. E, North Carolina tarihinin en çok rebound alan oyuncusu aynı zamanda Armando Bacot. Ee, en çok da sayı atan üçüncü oyuncu. Zaten beş yıl oynadığı için e, bunları yapma fırsatı elde etti ve beş yılın tamamında ilk beş çıktı. Yani kariyerinde sadece bir maçta e, ilk beş çıkmadı. Geri kalan yüz altmış sekiz maçın hepsinde ilk beşteydi. E, hatta şunu da söyleyebilirim bir dipnot olarak. E, şu an N B A'de, e, Utah Jazz'ın pivotu olan Walker Kessler da e, iki bin yirmi yirmi birde North Carolina'ya gelmişti ama baktı Armando Bacot'tan forma alamayacak. Hemen ikinci senesinde okul değiştirmişti. O kadar sıkı sıkı sahiplendi yani Armando Bacot. Öte yandan, e, kolej kariyerinden bir diğer, e, dipnot. E, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda, e, bayağı underdog olarak girdikleri bir March Madness turnuvasında finale kadar gitmişlerdi. Hatta yarı finalde de Paolo Banchero'nun merkezde olduğu, e, Duke kadrosuyla karşılaşmışlardı. O maçta Armando Bacot maçın son dakikalarında, e, sakatlanmıştı ve finale sakat sakat çıktı. Belki orada sakatlanmasaydı, e, finalde Kansas'ta yeneceklerdi underdog olarak girdikleri turnuvada. Hatta o takımda daha önce Beşiktaş'ta oynayan David McCormack de vardı Kansas takımında. Öte yandan, e, kolej kariyeri böyle. Zaten beş yılda, e, bayağı bir iz bıraktı dediğim gibi. E, onun dışında kolejdeki son yılında zaten bu N I L parasıyla birlikte oyuncular para kazanmaya başlamıştı. Kolejin en çok para kazanan oyuncularından birisiydi. Kendi söylediğine göre iki milyon doların üzerinde bir para kazandı son bir iki yılında. E, o da aslında N C A A hiyerarşisindeki yerini göstermek için bence iyi bir, e, detay.
E, ama sonrasında tabii ki kariyeri bu kadar görkemli gitmedi. E, çünkü biraz N C A A tipi bir uzundu. N B A'ye, e, geçiş yapabilecek tarzı bir uzun değildi ve yaşlı bir çaylaktı. O yüzden iki bin yirmi dört N B A draftına katılsa da, e, Armando Bacot'u seçen bir takım çıkmadı. E, Memphis Grizzlies'ın G League takımında oynadı ama G League'de çok daha farklı bir Armando Bacot gördük. Yani kariyerinin tamamında beş numaralı ve post-up skoreri olan, o geleneksel pivot olan Armando Bacot G League'de şut kullanmaya başladı, üçlük kullanmaya başladı ve daha fazla böyle dört numara süreleri aldı. Aslında kariyerinin yüzde doksan beşini pivotta, pivot pozisyonuna geçmiş olsa da kariyerinin bu son yılında iki bin yirmi dört yirmi beşte bayağı uzun forvet süre-, süreleri, süreleri aldı. E, tabii bu Fenerbahçe'ye geçecek mi? E, bunu göreceğiz, tartışacağız. Zaten artılar kısmında da değiniriz birçok şeye.
Ben de şimdi e, sen G League'e kadar geldin, ben de Summer League'le bitireyim. Çünkü Armando Bacot en son e, bir ay önce de bir Summer League e, tecrübesi yaşadı Memphis Grizzlies'de. Orada da görünen şuydu: maç başı iki üçlük, üç üçlük kullanıyor ama bu üçlüklerin hiçbiri böyle hani girmemesinin bir yanında girecek gibi de hissetmiyor. Oyuncunun aslında iyi özelliğinin ve yapmak istediği şeyin bu post-up'tan çengel atışları, işte hook shot'lar, e, up and under turnikeler, rakibin koltuk altına gireyim bitireyim, sağıyla bitireyim, solla bitireyim olduğunu görüyorsun. Ama e, bir üçlük atmaya doğru, üçlük atan bir uzun olmaya doğru evrilmeye çalışılıyor belli ki. Ama bu konuda henüz yeteri kadar ilerleme kaydettiğini düşünmüyorum ve Avrupa'ya geldiğinde de bence bunlar tıraşlanacak olan şeyler. Yani çok fazla üçlük atarken görmeyeceğiz bence buraya geldiğinde. Bu e, kolejden N B A'ye geçiş bazen hani e, oyun tarzıyla birlikte oraya çok uygun olmuyorsun. Mesela örneğin bu sene kolejin en iyi oyuncularından biri, en iyi oyuncusu belki de Johni Broome. E, bu kadar aşağıdan gitmesinin sebebi N B A'ye uyum sağlamamasıydı tipinin. E, aynı şekilde Bacot'ta da durum biraz böyle. Yani bu çok klasik bir uzun olduğu için, çok e, standart eski tip bir uzun olduğu için N B A daha farklı bir uzun profili arıyor. Ama Avrupa'ya geldiğimizde bence e, burada gösterebileceği özellikleri var. Summer League'de ya bir kere e, ben bugün mesela bütün Summer League maçlarını tekrardan izledim. Çok elit bir reboundçı olduğunu, rebound hissinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Zaten sadece his de değil, mesela kısa bir oyuncu rebound hissiyle üç rebound, dört rebound alıyor ama fiziksel olarak da oraları parçaladığı için yani çok büyük bir rebound tehdidi. Rebound bırakmayacak. Geldiği an işte e, Euroleague'in iyi reboundçularından biri olacağı kesin bir oyuncu. Bu oyuncunun en önemli noktası rebound. Buradan ben de artı yönlere taşıyayım bize. E, ve bence iyi bir perdeci olmasının yanı sıra Devrildiğinde de yani direkt çift el smaçla bitiriyor. Hani şey yapmıyor, oyalamıyor topu çok fazla. Devriliyor, kendine bir alan açıyor, direkt kalkıyor, hemen bitirmeye çalışıyor. Şimdi bu şeyler falan yok. Hani devrildim, kısa devrildim, pas verdim köşeye. İşte ne bileyim, kısa devrildim, floater attım. Biraz daha eski tip bir uzun olarak düşünün bunu. Klasik bir uzun olarak düşünün. Ne yapar? Rebound yapar. Fiziğinden dolayı çember savunabilir. Orada bir tehdit olur yani. Kalecilik yapar sana. Ve hücumda da perde sonrası devrilir, bitirilir. Burada Saras Jasikevicius'un e, hücum planında, savunma planında nasıl konumlanacağı tabii ki çok önemli. Çünkü e, Saras da biraz uzunlarından farklı bir şey isteyen bir e, hoca. O yüzden ona uyum sağlayabilecek mi bilmiyorum ama güçlü yönlerinden birinin reboundçuluk olduğu ve bunun çok fayda sağlayacağını söyleyebilirim Fenerbahçe Beko'ya.
Evet, o zaman ben de e, bir not daha ekleyeyim burada. Kolejdeki son üç yılında e, ortalama dört hücum reboundu aldı. İşte bazı sezonlar var, maç başına otuz dakikada dört nokta iki hücum reboundu alıyor. Yani hücum reboundlarına da acayip bir dominasyonu var kendisinin. Sadece savunma reboundlarındaki etkisinden bahset, bahsetmek e, çok şey, e, ufak kalır. Hücum reboundlarında da gerçekten çok elit bir oyuncu ve e, orada ikinci şans sayıları, ekstra pozisyonlara çok fazla yaratıyor Armando Bacot. E, öte yandan sen de bahsettiğin zaman devrildiğinde iyi bir tehdit, iyi bir bitirici, çok sağlam perdeler koyabiliyor geniş fiziği sayesinde. E, işte o bitiriciliği aslında e, dikey sıçramadan gelmiyor. Yani çok da patla, patlayıcı bir atlet değil. Çok dikeyde böyle alley-oop tehdidi yaratan bir oyuncu değil. Mesela Jilson Bango daha atlet bir oyuncuydu bence patlayıcılık anlamında. Ama Armando Bacot devrildiği zaman senin de bahsettiğin gibi hem topu ne zaman elinden çıkaracağını çok iyi biliyor ve topu evelemeden gevelemeden direkt bitirmeye yönelik bir hamle yapıyor. Hem de yere sağlam bastığı için o gücünü, teması kullanarak o ilk darbeyi yaptığında savunmasını etrafa savurabiliyor ve bu sayede kendine bir alan yaratıyor. Bu yüzden devrildiğinde çok iyi bir tehdidi var kendisinin. Öte yandan kolejdeki sayılarının birçoğunu post-up'tan çıkardı Armando Bacot. Yani sadece klasik devrilen, sadece böyle klasik e, al bitir oyuncusu değil. Aynı zamanda alçak posta da çok fazla top indi e, Bacot'a. E, ve işte sol omzundan dönüp attığı böyle sağ çengel atışlar e, kolej basketbolunun son böyle iki üç yıldaki en iyi silahlarından birisiydi. En verimli silahlarından birisiydi. Hani e, bir şey var ya, internette makara var. E, Shaun Livingston attığı orta mesafelerde yüzde yüz isabet oranı var.
Evet. Bu da öyle mi?
Onun gibi bir şey hissettiriyor bak. Onun gibi bir şey hissettiriyordu o sağ çengel atışlar. E, aynı zamanda solla da bitirebilen bir oyuncuydu. E, o yüzden e, bu alçak postada bir tehdidin olması, bitiricilik tehdidinin olması Fenerbahçe'nin hücumuna ekstra bir katman ekleyebilir sahada olduğu dakikalarda. Veya işte Son birkaç saniye kaldı. Hücum üretemiyorsun. İndir Bacot'a, o bir şekilde bitirir. Bu da bir, e, bir kaçış planıdır. Kaçış noktasıdır aslında basketbolda. E, tabii bitiriciliği ben elit demezdim. Onu söyleyebilirim. Yani bitiriciliği de biraz parmak hassasiyetinden, tekniğinden ziyade temasa böyle gücüne dayalı. Mesela sırt dönük oynadığında post-up'ta kendisi kadar veya kendinden güçlü bir oyuncu varsa orada biraz e, kolay bitirmekte zorlanabiliyor. O konforu elinden alıyor rakip savunmacı. Ama birçok savunmacıyla çok kolay ittirebiliyor. Onu da bahsedeyim burada. E, yani o yüzden post-up'ta iyi bir tehdidi var diye özetleyebilirim çok da uzatmadan. Öte yandan asıl noktaya gelelim. Geçen sezon e, kolej, kolejden mezun olduktan sonra G League'de iki bin yirmi dört yirmi beşte e, maç başına bir nokta dört üçlük isabeti buldu yüzde otuz üçle. Yani kariyerinde ilk kez bu kadar üçlük kullandı. E, hatta kariyerin ilk başlarında serbest atış bile atamayan bir oyunculuk. Kolejdeki son senesinde gelişti. Böyle yüzde yetmiş beş seviyesine çekti. E, ve sonrasında da iki bin yirmi dört yirmi beşte de üçlük kullanmaya başladı. Ve bu sayede dört numaradan süreler aldı. E, hücumda işte alan açmaya çalıştı, dışarı açıldı vesaire. E, ama her ne kadar cephaneliğine e, dış şut tehdidi eklemesi güzel olsa da ben şahsen kendi görüşüm bu, basketbola bakış açım. Bu tip uzunların kendi güçlü yönlerini, kendi artılarına yönlenmesi taraftarıyım. Odaklanması taraftarıyım. Yani işte Armando Bacot'un kullandığı üçlük aslında savunmaya o kadar da baskı yaratmıyor bence. Evet, attığı zaman atar e, ama kendi sınırlarını da kendi artılarını da unutmadan yapması lazım bunu. Zaten e, üçlük kullanmaya başlayınca kolejde yüzde elli beşlerde olan e, yüzdesi, şut yüzdesi, genel şut yüzdesi G League'de yüzde kırk yediye kadar geriledi. Yani benim burada mantığım, evet kullansın, atsın, maç başına bir tane denesin, dışarı açılsın ama güçlü yönlerini unutmasın. Bence e, hani Saras Jasikevicius o çizgiyi çizecektir, o sınırı çizecektir diye düşünüyorum ben. E, ve o sınırı çizecekse, e, eğer o dengeyi yakalayacaksa Bacot, en, en azından böyle yüzde otuz beşte üçlük atacaksa maç başına bir tane veya bir taneye yakın, e, elinizde hem çok iyi bir post-up skoreri hem de dışarıya açılabilen bir oyuncu. Dışarıya açılabilen beş numara oluyor. E, bu da bence hücum tarafında değerli bir özellik olur. E, buradan savunmasına geçelim. Hücum tarafında sen de bahsettin bu arada. Hani pasörlük falan çok beklenmemesi gereken şeyler. Savunma tarafına geçtiğimizde ise savunmada en iyi yaptığı şeyler hani pick and roll'de drop savunması. Yani perdenin altında kalıp boylu alana doğru, geriye doğru adımlayarak yaptığı savunma. E, bu savunma stratejisi içerisinde kendi üzerine gelen e, penetre eden oyunculara veya devrilen uzunları fiziğiyle, uzun kollarıyla caydırabiliyor. Kendisi iki sıfır sekiz boyunda bir oyuncu ama iki on altı iki on yedi kanat uzunluğuna sahip. E, bu sayede e, drop savunmasında içeriye gömüldüğünde veya geriye doğru adımladığında pick and roll savunmasında çember etrafında iyi bir caydırıcı, iyi bir pozisyon bilgisi var diyebiliriz. Özellikle kolejdeki son iki yılında bence e, pozisyon bilgisi, açı bilgisi, o açıları oynama becerisi e, bayağı gelişmişti Armando Bacot'un.
E, öte yandan e, savunma tavanını, savunma potansiyelini kısıtlayan şey ise e, dikeyde çok patlayıcı bir atlet değil. Yerden çok çabuk sıçrayamıyor. Bu da e, işte çember savunmasında, çember etrafındaki bloklarda biraz o tavanını aşağı çekebiliyor. Öte yandan yanal çabukluğu da bence ortalama, ortalama altı bir seviyede. E, o yüzden çok versatil bir savunmacı değil. Elbette e, atıyorum Boban Marjanovic gibi, Rudy Gobert gibi full içeriye gömülü kalan, çemberden uzaklaşamayan, e, hantal, çok hantal bir oyuncu aklınıza gelmesin. Ama versatil bir oyuncu da değil. Yani çemberden sürekli uzaklaşmasını isteyece- isteyeceğiniz, Khem Birch kadar switch yapmasını isteyeceğiniz e, bir e, uzun profilde değil. Mesela T J Shorts karşısında alırsa Armando Bacot'ı orayı işler. Bacot'ın ayaklarını işler. E, biraz da o dengeli bir savunmacı ve en iyi olduğu rolde drop'ta geri adımladı e, savunma stratejisi. E, öte yandan reboundları zaten konuştuk. Savunma reboundları göz ardı edilse de savunmada çok iyi bir e, özelliktir bence ve orayı çok iyi domine edebiliyor. Bunu konuştuk zaten. E, savunma tarafı da aşağı yukarı böyle. Savunmadaki artıları da aşağı yukarı böyle.
Şimdi eksilerde de zaten senin dediğin konu bence en büyük eksilerden biri olacak. Bu kısa karşısında kalamama durumu. Çünkü Fenerbahçe özellikle Saras Jasikevicius uzunluğundan böyle bir şey talep ediyor, istiyor. Yani e, geçtiğimiz senenin bu bölümlerinde takımda uzun yok, şöyle yok, böyle yok. Hani hemen transfer transfer derken Fenerbahçe taraftarı aslında Saras Jasikevicius'un bu uzun isimleri anılırken transfersiz geçmesinin arkasında yatan sebep buydu. Kısa karşısında kalan bir uzun istiyordu çünkü. Ve e, bunu biraz da içeriden çözüldü. Khem Birch'ten böyle mesela Final Four'da büyük bir katkı ki Türkiye Ligi finalinde de aynı şekilde büyük bir katkı alındı. E, Melli de bu konularda çok aktif. E, bu yüzden de benim aklıma şu noktayı getiriyor. Yani sanırım e, Armando Bacot birinci uzun olarak değil, zaten bence profil olarak da öyle. Hani Jilson Bango'nun e, yaşadığı çapraz bağ e, sakatlığından ötürü onun yerine rotasyonda onun yerine kullanılacak bir rotasyon uzunu profilini canlandırıyor. E, eksileri de eklemek istediğim bir şey, sen de değindin. Ben bugün sen e, doyurucu bir analiz yapmışsın Twitter'da. Onun altından gelen bir mention'da gördüm. Ellerini işte çok yumuşak gördüm vesaire gibi bir yorum gördüm. Ben şimdi kole, e, kolej maçlarını izlemedim ama Summer League'e baktığımda ben ellerini o kadar yumuşak göremedim. Yani az önce bahsettiğimiz bitirme e, e, bitirme çantasında evet iki eliyle de bitirebiliyor. İşte e, hook shotlarını kullanabiliyor. Az önce bahsettiğim değişik sırtı dönük varyasyonları kullanabiliyor ama çok rahat pozisyonları kaçırdığını da çok sık denk geldim ve bence bu bir uzun için soru işareti. Yani elinin hassasiyetini e, ölçtüğüm bir durumdur benim.
O bakımdan da e, iyi bir bitirici mi bilmiyorum ama o hani pick and roll'e devrildikten sonra hızlı bir şekilde çembere uzanıyor. Orası ayrı ama post-up'ta bu kadar fırsat gelir mi? Ee, burada buna bu kadar sabredilir mi? Bilmiyorum. Bir eksi olarak da hani ortalama üstü bir bitirici olsa bile elit bitirici olmaması, iyi bitirici olmaması bence burada bir eksi yaratıyor. Ve dediğim gibi yani klasik bir uzun, ne bekleyeceğini biliyorsan seni çok üzmez. E, eğer birinci oyuncun değilse, birinci uzunun değilse bence e, Jilson Bango alternatifi, alternatifi ise seni çok üzeceğini düşünmüyorum.
Evet. Ya bitiricilik konusunda bence de elit değil. Yani iyi bitirici ama elit değil derim ben. Ee, post-up konusunda da ne kadar top inecek konusunda da hücumun ana planı bence olmayacak. Armando Bacot'un post-up'ları daha çok kurtarıcı plan gibi hücumun sıkıştığı yerlerde veya, e, oyun bunu gerektirdiğinde böyle iki üç dakika sahaya atıp hemen böyle hücumda sayı çıkartalım, e, mantığıyla veya rakip eğer fizikli bir uzun da sahada değilse orada Bacot'ı sahaya atıp oradan bir avantaj devşirebilirsin. Yani ana plan olmayacak bence, e, ama post-up'ından yararlanabil-, yararlanabileceğim bir oyuncu. Orada da şöyle bir durum var. E, bir post-up skorerinden ziyade post-up bitiricisi diye de hani nite-, nitelendirebiliriz. Çünkü, e, post-up hücumu, sırt dönük hücumu, e, çok footwork üzerine dayalı değil. Mesela Alperen Şengün gibi de Alperen aldığında dönüyor, pivot ayağı üzerinde dönüyor, fake veriyor, bitiriyor. E, Armando Bacot daha çok hani vur vur yüklen, dön bitir mentalitesinde bir uzun. Yani rakibe yüklen, dön bitir veya işte, e, o tarz, e, daha böyle gücü üzerine, temas üzerine dayalı bir bitirici.
Aynı pozisyonda üç dört tane hücum reboundu alıp bitirmeye çalıştığını görebiliriz yani.
Evet.
Kaçırdı, aldı bir daha tekrar.
A-, aynen. Ee, o, o yüzden hani ana plan olur mu emin değilim ve ayrıca şunu da bahsedeyim. Ee, şey sen sana da katılayım daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ee, bence rotasyon uzunu şu anda. En azından ilk senesinde, e, Avrupa'daki ilk yılında bir rotasyon uzunu olacak Armando Bacot. Ee, ana planda direkt ilk beşte başlar ben emin değilim. Ee, eğer rotasyon uzunu olursa, işte daha kısıtlı sürelerde on on beş dakikalarda olursa sanki artı yönleri biraz daha iyi ortaya çıkabilir gibime geliyor. Ee, bir de hani ilk kez Avrupa'ya geldiğini unutmamak lazım. Mesela Talen Horton-Tucker'ı konuşurken, Brandon Boston'ı konuşurken N B A tecrübelerinden bahsediyorduk. Çünkü Talen Horton-Tucker altı yıl N B A tecrübesi olan bir oyuncu. Brandon Boston dört yıl N B A tecrübesi olan bir oyuncu. Armando Bacot iki bin yirmi dört yazında mezun oldu. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda bir tane bile N B A maçı yok. Yaz ligi ve G League'de oynadı. O yüzden onlar kadar da, e, tecrübeli bir oyuncu değil Amerika'da. E, o yüzden bu da hani oyuncu değerlendirirken ilk yılında, en azından ilk aylarda yorum yaparken biraz da göz önünde bulundurmamız gereken bir konu olabilir diye düşünüyorum.
Ee, üst düzey yarışmacı ligde oyunu ama eksiği var tabii ki. Ama e, mesela eksilerini e, aşağı yukarı değerlendirdik zaten.
Şu noktası bence bir şey olabilir. Açlık var yani. Bir aç. Çünkü e, ihtiyacı var Fenerbahçe'de.
Evet.
Avrupa'da iyi bir performans göstermeye ihtiyacı var. Bence N B A istemediğini düşünmüyorum. Ama N B A'de ona karşı bir ön yargı var. Neden? Çünkü profilinden dolayı, oyuncu kartından dolayı. Ama buraya gelip kendini kanıtlarsa, çünkü G League'de yaptığı otuz beş sayı yirmi dört rebound da aslında çok bir şey ifade etmiyor N B A'dekiler için. Ama buraya gelip, Avrupa'ya gelip burada güzel bir şeyler yaparsa tekrardan geri dönme ihtimali var. İşte zamanında yine Fenerbahçe Beko'dan örnek vereceksek Ekpe Udoh'ta da gördüğümüz gibi.
Evet.
Bunu istiyorsa, N B A oynamak istiyorsa veya işte yakın zamanda Nigel Hayes Davis o olmadı, N B A'de N B A'ye gidemedi, Avrupa'ya geldi, bir kariyer inşa etti ve ondan sonra gitti. Yani yaşı da yirmi beş, böyle burada iki üç sene güzel kendini kanıtlayacak, e, şekilde geçirmesi lazım. Bu yüzden de açlık ve ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Ee, ya kesinlikle doğru söyledin. Bir de hani şunu da oyuncunun hikayesini de göz önünde bulundurmak lazım. Ee, işte iki bin on sekizden bu yana, hani liseden bu yana yıldız gözüyle bakılan bir oyuncu Armando Bacot. İşte liseden koleje geçerken o derecelendirme yapıyor ya E S P N veya diğer medya kuruluşları. Direkt beş yıldızlı bir prospekti. O şekilde gitti ve beş yıl boyunca da ülkenin en gözde okullarından birinde oynadı. Ee, bu yüzden bu tarz bir oyuncu, böyle bir profil kesinlikle, e, o N B A defterini kapatmadan buraya geliyordur. Tekrardan ben N B A'ye dönmek istiyorum, N B A'ye gitmek istiyorum e, ateşiyle buraya geliyor bence. Bu da bence Fenerbahçe için pozitif bir şey. Fenerbahçe'nin yararına olabilecek bir şey. Çünkü zaten enerji üzerine oynayan bir oyuncu, e, o sahada ateşini gördüğün, o sahadaki pis işleri yapan bir oyuncu ve bu tarz oyuncular daha da ekstra motivasyonla, ekstra hırsla oynadığı zaman Fenerbahçe gibi takımlar için veya işte Avrupa'daki takımlar için, e, daha büyük bir avantaja dönüşüyor. E, umuyorum Armando Bacot'ta da durum böyle olur.
Şimdi sana son olarak soracağım. Yine, e, biraz etrafından geçtik ama, e, iki sorum var son olarak. Biri Fenerbahçe'ye uyumluluğu, diğeri de Avrupa'ya uyumluluğu. Yani bunlar aslında tek bir soruda toplayabiliriz. Fenerbahçe ve Avrupa basketboluna ne kadar uyumlu bir oyuncu ya da, e, sezon içinde o gelişimi, o adaptasyonu gösterebilir mi? Çünkü Amerika'dan gelen oyuncular için en önemli şey aslında adapte olmak. Ben mesela geçen sene gelen oyuncu Skylar Mays. Skylar Mays N B A'de farklı bir rolde zaman zaman takımların, e, şey alabildiği bir oyuncu, katkı alabildiği bir oyuncuydu. Ama buraya gelince adaptasyon, e, süreci aynı şekilde ilerlemediği için, burada farklı bir basketbola kendini adapte edemediği için başarısız oldu. Bu oyuncunun, Armando Bacot'ın adapte olabilme ihtimali nedir? Sana genel bir soru sorayım böyle.
Ee, ya Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe sistemine uyumu olarak şunu söyleyebilirim ya, işte Şaras sahada, sahadaki beş oyuncusunun da skor tehdidinin olmasını seviyor bence. Mesela geçen sene işte, e, beş numaralardan dışarı açılan işte türlerde oyuncuları tercih etti. Dışarı açılan oyuncuları sahaya sürdü. beş numaradan şut katkısı almayı seviyor. üç dört numaralardan post-up tehdidi, post-up katkısı alıyor vesaire. Yani sahadaki beş oyuncunun da bir skor tehdidinin olması bence, e, Saras Jasikevicius'un istediği bir şey. E, Armando Bacot'a baktığımızda zaten hani sırf kolej kariyerine odaklandığımızda zaten çok iyi bir alçak post tehdidi, bitirici tehdidi. E, topu indirebileceğim bir oyuncu. Mesela Jilson Bango onu yapamazdı. Jilson Bango perde yap devril, alley-oop tehdidi. Ama Armando Bacot'un hücum yönü, e, her ne kadar elit bir bitirici ol-, değil desek de, e, var yani. Jilson Bango'ya kıyasla daha geniş bir hücum tehdidi var. Öte yandan G League'de şut atmaya başladı. Maç başına yüzde otuz üç de olsa da bir nokta dört üçlük isabeti var. E, Şaras'ın ben onu biraz sınırlandıracağını düşünüyorum. Bu kadar rahat atacağını düşünmüyorum ama, e, bu oyuncudan işte beş numaradan dışarı açılan oyuncu olarak da yararlanabilirsin. Dışarıya, dışarıda konumlandırabilirsin veya direkt zaman zaman dört numara süreleri aldığını da görebiliriz kendisinin. E, bu yüzden, e, elinde hücumda çok yönlü bir tehdit olduğunu düşünüyorum. E, ve Şaras'ın sistemine uyum sağlayabilir. Avrupa'ya adaptasyonu içinse bence orada işte o üçlük ve post-up dengesini ne kadar yapacağı bence belirleyici olacak. Ee, öte yandan o kolejdeki son iki yılındaki gelişimi, savunmadaki gelişimi buraya aktarabilirse, e, biraz daha kolay olacaktır adaptasyon süreci, süreci. Çünkü o bahsettiğim son iki yılda daha böyle ayakla yere basan, her şeyi zıplamayan, o drop savunmasından geriye adımlarken açıları daha iyi oynayan bir oyuncu görmüştük Armando Bacot'ta. Ee, eğer o faul probleminden kurtulmuşsa iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte olduğu gibi, e, adaptasyon daha kolay olacaktır. Çünkü, e, işte bu tarz, e, Avrupa'dan, pardon, N B A'den Avrupa'ya gelen uzunlarda, e, faul problemi ne kadar sahada kalabileceği çok belirleyici oluyor. O yüzden Armando Bacot o problemleri aşmışsa, e, adaptasyon süreci de bence daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Bence e, yani kolejden N B A'ye geçiştense kolejden Avrupa'ya geçiş daha e, benzer yani. E, kolejde iyi olan oyuncu N B A'de iyi olmayabiliyor ama kolejde iyi olan oyuncu bence Avrupa'da iyi olma ihtimali daha fazla. O yüzden e, ben geçişte tabii ki zorlanacak, tabii ki e, zor günler geçirecek ama geçişi sağlayabileceğini düşünüyorum. Bunun yanında da beğendiğim bir özelliğini söylemeyi unuttum. Ben fiziğine göre ve gücüne göre bir sağdan bir potadan diğer potaya koşuş hızını da beğendim. Yani e, bazı, hatta bir pozisyon var. Hangi maçta tam hatırlamıyorum ama yanında bir üç numara var ve birden bir sanki turboya basıyor ve topsuz alanda onu geçiyor. E, o uzun bacaklarını çok iyi kullanıyor. O açıdan beğendim. Burada da kullanımı bence hani E, pozisyon sayımızı arttırmak istediğimiz dakikalarda hani hücum reboundu tehdidi oraya koyacağım ve e, belki hücum sıkıştığında da bir hücum rebounduyla sana tekrardan hücum etme imkanı sağlayacak bir oyuncu olarak ben e, dakikalar bulacağını, iyi kaliteli dakikalar bulacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi son olarak da ekleyeyim, yani e, birinci oyuncu olmaması gerekiyor bence.
Ee, ya ben de daha çok şu an rotasyon uzun olarak düşünüyorum. Rotasyon uzun olarak daha rahat katkı alabileceğim bir oyuncu sanki. Ee, ama tabii genç bir oyuncu ve hani bu G League'deki şut atması, şut gelişimi vesaire şunu da gösteriyor belki bir yandan. Ee, oyununda belki bir adım yukarısı daha vardır Armando Bacot'un ve eğer o kilidi açabilirse Fenerbahçe, e, belki Armando Bacot'un birkaç sene içerisinde her şey yolunda giderse, iyi senaryo için konuşuyorum tabii ki.
Evet.
Bir de ortada kötü senaryo da var olabilecek. Ama o iyi senaryoda belki de e, ilk beş uzunluğunu işte Avrupa'nın önde gelen uzunlarından birisini bulmuş olabilir. E, umuyorum hayırlı olur. Tabii daha transfer tamamlanmadı ama herhalde tamam, tamamlanmaya çok yakın.
Tabii.
E, umuyorum Fenerbahçe için iyi bir transfer olmuştur.
Evet, bir, yani sezon içinde de birinci uzunluğa gidebilir eğer gösterirse ama sezona birinci uzun başlamamalı. Ama hak ederse, sezon içinde kendini gösterirse, adaptasyonunu yaparsa e, olabilecek de bir potansiyel olarak e, sözümüzü tamamlayalım. Ağzına sağlık Berkay. E, izleyenlerimizden de yorumlarda merak ediyorum, hani bu transfer haberi hakkında ne düşünüyorlar? Bu transfer hakkında o e, gerçekleştirirse olası transfer hakkında ne düşünüyorlar? Yorumlarda yazsınlar. Beğenirseniz, hype atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Basketbolla kalın.
Hoşça kalın.